Evet, siz de benim gibi Canva kullanarak çok fazla video düzenlemesi yapıyorsanız eğer bu güncelleme, bu yeni özellik çok ama çok işinize yarayacak. Size çok fazla zaman kazandıracak. Bildiğiniz üzere bazen metinleri ya da bileşenleri videonun belli yerlerinde, belli saniyelerinde gözükmesini, daha sonra da kaybolmasını istiyoruz. Ya da bileşenler sırayla gelsin istiyoruz. Daha önceden biz bunu videonun belli bölümlerini bölüp, videoyu parçalara ayırıp ilgili bölümlere o yazıyı ya da o görseli ekliyorduk. Ama artık Canva'nın son güncellemesiyle buna gerek yok. Nasıl yapacağız? Bakın, tek parça bir video var. 14 saniyelik bir video var. Ben yazıların aynı anda ekranda görünmesini istemiyorum. Sırasıyla önce kediler, sonra çok, sonra da güzeller kelimesinin gelmesini istiyorum. Daha sonra aşağıdaki şu patiler bileşeninin, en sona da bu kalp figürünün gelmesini istiyorum ekrana. Bunu yapmak için artık yeni özellikle yapmam gereken şey çok basit. Kediler yazısını seçiyorum yahut ekrandaki videonun üzerine koyduğum herhangi bir bileşeni seçiyorum ve sağ tıklıyorum. Süreyi göster seçeneğini açıyorum. Böylelikle timeline'da, yani videomuzu ve sesimizi dizdiğimiz yerde yeni bir sekme açılıyor gördüğünüz üzere. Bu üzerinde T yazan, text kelimesinin T'si yazan bölüm bizim kediler kelimemizi gösteriyor. Ben istiyorum ki video başladıktan 1, 2, 3 saniye sonra kediler kelimesi girsin. Bazen müziğe göre yazıları ya da müziğe göre bileşenleri dizmeniz gerektiğinde de çok ama çok etkili olacaktır. Ne yaptım? Bakın, burada metin çizgisini tuttum ve sağ tarafa doğru çektim. Evet, artık kediler kelimesi çizginin burasında girecek. Bir animasyon verebilirim. Hemen bir animasyon vereyim. Çizgi animasyonu sadece girişte olsun. Sonra çok kelimesini tıkladım. Onu da bakın hala kediler kelimesini burada başlatmıştım. Çok kelimesini şurada başlatayım. Ona da yine bir çizgi animasyonu vereyim. Yine sadece girişte olsun. Ve sonra güzelleri seçiyorum. Bakın hiç kapanmadı. Burada şeridimde hala gözüküyor. Bunu da biraz daha geriye çekeyim. Şu an müzikle uydurmuyorum. Rastgele çekiyorum. Siz müzikle uydurmak istediğiniz zaman bunu müzikle yapabilirsiniz. Sonra bakın buradaki bileşeni seçtim. Patiler bileşenini seçtim. Bu da birazcık daha geriden gelsin ve en sonunda da kalp bileşeni şurada gelsin. Buna da bir efekt verelim. Patilere de bir efekt verelim. Patiler nasıl gelsin? Patiler şöyle, o da çizgi şeklinde gelsin. Yine girişte gelsin. Sonra tekrarlamasın hareketini. Kalp de şöyle pop şeklinde girişte gelsin. Bakın her şeyi dizdim şu anda. Bir izleyelim.
Evet, gördüğünüz üzere aynı videonun üzerinde çalışıyorum. Bileşenleri ve yazıları timeline'ın zaman çizgisinin üzerinde, aynı videonun üzerinde farklı yerlere yerleştirebildim. İstediğim zaman da yazıyı gösterip istediğim zaman da ekrandan çekmiş oldum. Bu yeni özellik çok ama çok işe yarayacak. Umarım harika videolar yaparken bu özelliği kullanırsınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın.